Paro'yu artık aşağı indirin. Düğün töreninin bir an önce bitmesi için kesin sabırsızlanıyordur.
Rudra oğlum gel otur.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे, जब होवे ये साथ।
Bugün hava bir anda değişti gibi, siz ne dersiniz? Rüzgar bile yön değiştirdi.
Gel Rudra. Adağı senin teslim etmen gerekiyor.
Durun. Böyle olmaz. Biliyorsun birkaç gün sonra evlenmiş olacaksın. Bazı ritüellerle ilgili özel durumlar var, öyle değil mi? Mesela bu ritüelin hem damadın hem de gelinin evinde yapılması lazım. Ama tabii gelin hanım burada bizimle kalıyor. Neden bu bölümü birlikte gerçekleştirmiyorsunuz? Birlikte dua edin, bence çok da güzel olur. Evliliğinizin önüne çıkabilecek tüm engellere karşı dua edin. Öyle değil mi efendim?
Evet, bence çok haklısınız. Nişanı çoktan aralarında halletmişlerdi değil mi? Bugün sadece hürmet törenini yapacağız ve çiftin mutluluğu için dualarımızı okuyacağız. Tabii bütün aile üyeleri hazırsa. Otur yavrum.
Bay Ranavat, Rudra'nın alnına sürün.
Bir dakika. Yenge, bunu bir tek sizin yapmanız doğru olur. Öyle değil mi?
Rudra oğlum, seni B S D'de önemli bir konuda eğitmediler mi? İncir çekirdeğini doldurmayan tartışmaları kazanmak, kazanmak değildir. Önemli olan sonunda kimin galip geldiğidir. Son imzayı her zaman düşman nefesiyle atar. Gerisi önemsizdir.
Ben eğitimimi tamamladım. Ve orada şunu da öğrettiler. Bazen küçük ve önemsiz tartışmalar düşmanı öyle bir noktaya getirir ki son çarpışma anına geldiğinde güçleri tükenmiş olur.
Sevgili oğlum, benim silaha ihtiyacım yok.
Damada bir hediye vermek isteyen varsa buyursun lütfen. Ayağa kalkalım.
Rudra oğlum, ben hayatım boyunca tüm özel anlarda, her kutlamada senin yanında olmak istedim. Ama bir gün böyle bir şey yaşayacağımızı hiçbir zaman... Bu Ravanat ailesinin ata yadigarı kılıcı. Her zaman ailenin en büyük oğluna verilir. Sonra o da en büyük oğluna verir. Bu gelenek böyle nesilden nesile bugünlere geldi. Aslında onun şu anda abimde olması gerekirdi. Ama o Jaipur'dan giderken kılıcını burada bıraktı. Oğlum, bu kılıcın hakkını vermen için kınından çıkarman gerekiyor. Hadi.
Bu özel kılıcı sadece hayatta en değer verdiğin insanları korumak için kullanman gerekiyor. Onların iyiliği için düşmanın kafasını kesmekten çekinme. Ama onu sakın yanlışlıkla bile zayıf ve çaresiz birine karşı kullanma. Bundan hep kaçın oğlum.
Kardeşim, bunlar Rudra'nın annesine ait. Ama bundan böyle senindir kızım.
Ne oluyor Ranavat?
Geleneklerden haberin yok mu? Söylesene oğlum. Al oğlum. Büyüklerin hediyeleri reddedilmez.
Abi hayret. Karının takılarına bunca yıl böyle gözün gibi bakman ne kadar... Yani kardeşimin diyecektim. Gerçekten çok iyi yapmışsın. Giderken yanına almamış demek. Kardeşim zaten hep çok zevkli bir kızdı değil mi? Efendim, kardeşim burada değil. Ama Parvati yine de onun takılarını takabilir, öyle değil mi? O burada olmasa bile hayır duasını almış sayılacaktır böylece.
Böyle bir şeye gerek yok.
Ben sana değil konuğumuza sordum canım.
Bunda kesinlikle haklısınız. Lütfen kızım, takıları kabul et.
Gelin hanım, Rudra'nın nişanlısının süslenmesine yardım et kızım. Onu yalnız bırakma.
Ah, ne kadar da güzel oldun. Kız kardeşime ne kadar da benzedin.
Oturalım. Pekala kızım, lambayı sen de tut lütfen. Ellerinizi birleştirin lütfen. Bu geleneği de tamamlamış olduk.
दिल की धड़कन सुनी।